Merhaba arkadaşlar, şu an saat dört, dörtte video çekiyorum. Hiç uyku tutmadı bu gece. Sesi en kısıkta çek, e, çekeceğim çünkü e, gece olduğu için nedense hiç uyku tutmadı ya. Neyse arkadaşlar, e, iste, isterseniz yorumlara yazarsınız. Ben e, a, ismimi ve e, şeyi veririm. E, şu an başlayacağım. Az önce bir maç yapmıştım. Şimdi geldi aklıma video çekmek. Neyse başlayayım. Evet, saklanalım bence çalılara. Çünkü çalılara saklanmak her zaman yarar. Lan gitti. Gittim. <clears throat> Dört takım kaldı. Daha doğrusu üç takım. Kendimizi saymıyoruz. O üç takım giderse biz kazanmış oluyoruz çünkü. O yüzden saymıyoruz kendimizi arkadaş. Saymıyoruz kendimizi. Ne yapıyorsunuz ya? Evet, şuraya bir saklanalım. Bırakırım bizim peşimizi. Bırakın. dokuz saniye. üç takım. iki takım. Her ne kadar takım varsa bir alt. Oy, iyi aldım lan bu arada. Arkadaşım. Bize sökmez o. Nar diyecektim de söküyormuş sanırım. <laughs> sekiz kupa kazandık.
Özel etkinlikler açıldı çok şükür. Ya ben, e, bende şöyle bir şey var arkadaşlar. Uzun süre telefonumda ya da tabletimde bir uygulama tutamıyorum. Sürekli uygulama yükleyesim geliyor, oyun yükleyesim geliyor, tutamıyorum. O yüzden hep kupam düşük yerlerde. Ama bir ara on bine çıkmışlığım var. yirmi bine mi çıkmıştım? Evet evet. yirmi bin, tam on dokuz bin falandı. Bayağı yani e, Brawl Stars e, ne kadar mükemmel bir oyun olursa olsun o da bir oyun sonuçta. O yüzden çok fazla süre tutamıyorum ya da diyelim telefonumda unutuyorum oyunu. <clears throat> Mesela bir haftadır tatildeyiz. Niye ben oyun oynamadım diye kendi kendime dert yanıyordum az önce. Hatta şu an yanıyorum. İnsan tatildeyken bir telefonunu eline alıp yedi yirmi dört müzik mi dinler? Ben öyle yapıyorum valla. Lan. Ya yok ya, çıkasım yok. Kazanın benim yerime. Kazanın benim yerime de kazan. Lan azıcık bir... Neyse, kupam gitti. Kupam gitti. Neyse ya. Elmas kapmacaya gireyim arkadaşlar. Evet. Şurada azıcık bir saklanayım ama birazdan giderim. Ya da şimdi gideyim direkt. Yani aslında benim ölmemle bir, bir elmas kazanıyorlar ama olsun. Risk almayı seviyoruz. Şöyle tutayım ben burada. Durayım ya. Durayım durayım. En mantıklısı böyle köz köz durayım, çok iyi. Aldım gittim. Ya bir elmasım var. Dikkat, bir elmasım var.
Evet. Dikkat, bir elmasım var. Beni öldürürse iki elmas birden kazanmış olurlar. O yüzden ölmem lazım. Çıkmayacağım. Çözüm bu kadar. Bitti. on dört on dört on beş. Hadi lan. on dokuz. on dokuz oldu. Sanırım yirmi olması gerekiyor. Bir tane daha elmas alayım. on dört, on üç, on iki, on bir, on sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bayağı sekiz, yedi, altı, on beş, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, beş, dört, üç, bir, sıfır. Oh, şükürler olsun. Ben kazandım. Hareket etmem illa. Lan dört kişilik mi artık takımlar? Eskiden takımlar üç kişilik oluyordu. Oyunda herhalde kişi sayısı fazla artınca o yüzden yaptılar. Jackie'yi alacağım birazdan. Benim en sevdiğim savaşçı bu değil bir kere. Jessie ya da Nita, bunlar arasında. Jessie çok tatlı. Elmas kapmaca mı oynasam? Boss savaşı. Basket savaşını da oynayacağım da onu en son düşünüyorum. Bu videonun sonuna ya boss savaşını ekleyeceğim ya basket savaşını ekleyeceğim arkadaşlar.
Hadi bakalım başlayacağız. üç, iki, bir. Vallahi burada direkt alacağım. Sonuçta elmas kazanamıyorlar. Yani benim ölmem de bir şey değiştirmiyor. Sadece top gitmez kaleye. Hah, bitti. Alacak. İlla ki birisi topu alacak yani. Bizden biri olmasa da. Bakayım. Eğer kırmızı birisi topu alırsa yola koyulacağım. Evet, kırmızı birisi topu aldı. Saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ya neredeyse oluyordu ama. Of, tam gidecekken niye her seferinde öyle oluyor? Ha, mavide. Bizde top. Hoş, şükürler olsun. İkinci şu an kırmızı atarsa bir şey değişmez ama biz atarsak tabii ki daha erken bir kazanma. Bir kez daha. Savaşamıyorum la. Ne gerçek hayatta savaşabiliyorum ne oyunda. Heh, tamam. Zafer sekiz dokuz kupa. Büyük ihtimalle bugün beş yüz kupaya doğru gideceğiz. Ya da sanırım dört yüz. O kadar vaktimizin olacağını sanmıyorum. Knockout oynayalım ya. Ya da belki bir saat yaparım. Belli olmaz yani. altmış dakika yaparım. Sonuçta annemin uyanma ihtimali yok. Evet, altmış dakika falan, bir saat falan yaparım. Eğer tabii ben uyuyakalmazsam arkadaşlar. Azıcık esnemeye başlarsam falan da videoyu iptal ederim, bitiririm.
Ulan şu an bile zaten çok kötüyüm. Lan gittik. Bizim takım gitti. Allah'a emanet. Arkadaşlar vallahi dört dakika sonra büyük ihtimalle videoyu bitiririm. Bundan sonra son bir oyunu sergileyim. Esnemeye başladım çünkü hemen videoyu olduğu gibi atacağım. Editleme falan yapmayacağım bir de. Bir de ne çektiyse ne olduysa o bitti. Vallahi bu oyunda yaşamak Knockout'ta o yüzden bayılıyorum. Yaşıyorsun. Yaşarsan hiçbir şeyin olmaz. Hiçbir şey olmaz. Ölürsen takımına eksi puan kazandırıyorsun ama. Biz de sadece turu kaybettim, maç bitti. Küfür edesim geldi de. Lan üç tane kupam gitti. üç tane kupam boşu boşuna gitti. Şimdi ben basket savaşı mı oynasam? Boss savaşı mı? Basket savaşı oynayayım ya. Basket savaşı yeni çıkan oyunlardan yani bir yıl belki oluyor, bir buçuk yıl çıkan ama yani yeni çıkan oyunlardan çok da zor. Sevmiyorum. Ama boss savaşı çok eskiden de vardı yani. üç yıl önce, dört yıl önce falan. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Ya. Ya şimdi saldırmak diye bir şey olduğu için topu almak çok zor. Futboldaki kadar kolay değil. Futbolda kaleye atıyorsun. Burada durup şey yapman gerekiyor. Bir de potalar oynuyor. Allah duracağım azıcık. İki puan aldı. Kırmızı takım iki puan aldı. Ölmemiz bile rakip takımı puan kazandırıyor. Ha ya da şey yapmamız, evet. Şu an ikimiz de beraberiz. Biz iki takım da beraberiz. Ya iki puan oldu. altı puan olan bence kazanacak. Da ben. Hadi oğlum, hadi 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 hadi. Tamam, iki puan, iki puan. Son atışı yapan kazanacak ya da yapamayan mı desem bilmiyorum. Tamam. Biz kazandık. Ödülleri alıp ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. On. Jacky açacak mıyım? Vallahi açıldı Jacky. Ay. Yeni bir ender savaşçı açılıyor. Barley. Ya Barley açayım ya. Şöyle alayım şunu da. Bir destansı. Bullpen. On elmas aldık. Tamam, ödüllerimizi aldık. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bugün gece çektiğim için biraz kötüyüm, o yüzden yani görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.